2000'li yılların başından itibaren bilim insanlarının Doğu Akdeniz'in altında zengin doğal gaz ve petrol kaynaklarının bulunduğunu açıklamasıyla son 10 yılda yaşanan gerginlik kıyıdaş ülkeler arasında deniz yetki anlaşmaları çerçevesinde diplomatik ve hukuki bir problemdi. Ancak bu problem bugünlerde İsrail'in, Kıbrıs Rum tarafının ve Mısır'ın peş peşe buldukları hidrokarbon rezervleriyle uluslararası enerji şirketlerinin de katılımıyla daha büyük ve uluslararası bir enerji problemine dönüştü. İlkokul yıllarımdan itibaren kendime hep sorduğum bir soru var. Türkiye ne zaman bir süper güç olacak? Ne zaman İsveç ve Norveç gibi refah seviyesi yüksek bir ülke olacağız? Ülkelerin Doğu Akdeniz'de şu ana kadar buldukları rezervlere baktığımız zaman İsrail, Leviathan ve Tamar kaynaklarında 900 milyar metreküplük bir doğal gaz kaynağı keşfetti. Kıbrıs Rum tarafı Kalipso ve Afrodit yataklarında 320 milyar metreküplük bir doğal gaz kaynağı keşfetti. Mısır'ın son bulduğu Zohr yatağında 800 milyar metreküplük bir zenginlik var. Türkiye ise özellikle 1996-2016 yılları arasında 13 farklı kuyuda çalışmalar yaptı. Ancak İsrail'in, Kıbrıs Rum tarafının veya Mısır'ınki gibi bir sonuca ulaşamadı. Hal böyleyken Amerikan Jeolojik Araştırma Merkezi ise 3,45 trilyon metreküp olduğu tahmin edilmekte. Türkiye doğalgaz ihtiyacının %99'unu, petrol ihtiyacının ise %89'unu dışarıdan karşılayan bir ülke. Her yıl çoğunlukla Rusya'dan 50-52 milyar metreküplük doğalgazı satın alan Türkiye, Doğu Akdeniz bölgesinden payını aldığında her yıl enerjiye harcadığı 32-40 milyar dolar civarındaki parayı tasarruf ederse yıllık cari açığını bile kapatabilir. Dahası diğer ülkelere bu doğalgazı satabilen, hatta önümüzdeki 500-600 yıl boyunca ihtiyaç duyacağı doğalgaz miktarını karşılayabilen zengin bir ülke haline gelir. Türkiye'ye 2600 yıllarına kadar yetebilecek doğalgaz enerjisi var aşağıda. Öyle ki dünya ihtiyacının %30'unu Akdeniz bölgesi tek başına karşılayabilir. Fakat Doğu Akdeniz bölgesinde bulunan bu enerji nedeniyle bu bölge pastadan pay almak isteyen ama daha da vurucu olanı özellikle Türkiye'nin pay almasını istemeyen ülkelerin odak noktası haline geldi. Biz Akdeniz'in altında yatan doğal zenginliğe geç uyanmışken Kıbrıs Rum tarafı daha 1980'lerden itibaren Doğu Akdeniz'deki bu rezervler özelinde bir faaliyet içerisinde. Rumlar 1982 Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi uyarınca bölgeyi kendi münhasır ekonomik bölgeleri ilan edip ardından bölgedeki diğer kıyı ülkeleriyle deniz yetkilendirme anlaşmaları yaptılar. En büyük adımları ise 2007 yılında adanın güneyindeki büyük alandaki 13 parseli ilan ederek ruhsatlandırma işlemleri için ihaleye çıkarmalarıydı. İtalyanların Eni, Fransızların Total, İngilizlerin BP, Güney Korelilerin Kogas, Amerikalıların ExxonMobil, Katarlıların Petroleum, İsraillilerin ise Delek isimli şirketleri ve daha birçok uluslararası enerji şirketi bu 13 parselde şu anda faaliyetlerine devam ediyorlar.
Kuzey Kıbrıs'taki kardeşlerimizin oradaki hakkını, hukukunu biz kimseye yedirmeyiz.
Türkiye'nin iyi ilişkiler içerisinde olduğu Güney Kore, hatta Katar dahi bu anlaşmalarda Türkiye'nin karşısında saf tutuyor. Ayrıca Yunanistan, üzerinde önceleri kimselerin yaşamadığı Türkiye'nin dibindeki adalarda belediyeler kurarak ve kendi vatandaşlarını buralara yerleştirerek bu adaları kendi sınırlarına katıp kıta sahanlıklarını arttırıyorlar. Öyle ki Antalya Kaş'ın dibindeki bu ada gibi onlarca ada son birkaç on yılda Yunanistan'a bağlandı ve Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'e olan ulaşımını kolaylaştırdı. Türkiye'de insanlar televizyonlarda Survivor Türkiye Yunanistan izlerlerken bu olaylar Türk medyasında gerektiği kadar yer almadı. Peki Türkiye bu süreçte hiç mi bir şey yapmadı? Türkiye ve Kıbrıs Türk tarafının attığı ilk adım 2004 yılında Türkiye'nin kendi kıta sahanlığını Birleşmiş Milletler'e ilan etmesi oldu. İkinci adım ise Türkiye ve Kıbrıs Türkleri 2011 yılında aralarında deniz yetkilendirme anlaşması imzaladılar ve böylelikle Kıbrıs Türk tarafı ulusal kuruluşumuz olan Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na ekranda gördüğünüz A, B, C, D, E, F, G isimli 7 alanı tanımlayarak Türkiye'ye sondaj yapması için ruhsat verdi. Piri Reis, Barbaros isimli sismik araştırma gemileriyle Fatih sondaj gemisi Mayıs ayından beri donanmamızın gözetiminde Antalya açıklarında Alanya 1 kuyusunda arama yapmaktadırlar. Ancak haritaya baktığımız zaman Rum tarafının ilan ettiği 13 parselin bir bölümünün Türkiye'nin ilan ettiği kıta sahanlığıyla çakıştığını, bir bölümünün de Kıbrıs Türk tarafının Türk Petrol Arama Ortaklığı'na açmış olduğu 8 bölgeyle çakıştığını görüyoruz. Buna rağmen yeni satın alınmış derin sondaj gemisi Yavuz da Karpaz açıklarındaki tartışmalı bölgede Türkiye donanması eşliğinde sondaj işlemlerine başladı. Türkiye'nin itiraz ettiği nokta Kıbrıs Rum tarafının tek taraflı olarak Türkiye'nin ve Kıbrıs Türk tarafının haklarını ve çıkarlarını gasp ettiği yönünde.
Günün sonunda biz pes edemeyiz. Büyük bir hak ve menfaat söz konusudur. Tarihten gelen haklar söz konusudur. Dolayısıyla 1 milyon nüfusu bile olmayan Kıbrıs Rumların bu yaptıkları haksızlığa herhalde 80 milyonluk Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti seyirci kalmayacaktır. Haklarımızı sonuna kadar arayacağız.
Rum tarafının itiraz ettiği nokta ise Türkiye'nin Rum egemenliğini ihlal ettiği yönünde.
Το τελευταίο διάστημα, δυστυχώς, η Τουρκία κλιμακώνει τις απειλές της σε βάρος της Κύπρου, αντιδρώντας στο αυτονόητο κυριαρχικό δικαίωμα της Κυπριακής Δημοκρατίας να αξιοποιήσει το φυσικό της πλούτο.
Kıbrıs'taki Rum nüfusu 854 bin, Türk nüfusu ise 326 bindir. Türkiye, adanın yaklaşık üçte biri Türklerden oluştuğu için Rum kesiminin tek başına hak iddia etmesini, adanın sanki tek sahibiymiş gibi tek başına 13 adet sondaj ruhsatını Avrupa ülkelerine ait şirketlere vererek ortaklaşa sondaj yapılması için anlaşmalar imzalanmasını uluslararası hukuka aykırı buluyor.
Kıbrıs'ta yaşayanların hepsinin orada eşit hakkı vardır. Ama bunu kalkıp da Güney Kıbrıs'ın kontrolünde yapacağız derseniz, ha biz buna evet diyemeyiz. Güney Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs birlikte masaya otururlar, heyetler oluşturulur. Ne çıktı? Şu kadar. Bunun ne kadarı kuzeye, ne kadarı güneye, bunu onlar belirler.
Ve uluslararası platformda Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği'ndeki ülkeler, Rusya, Mısır, İsrail ve birçok ülke Türkiye'nin karşısında.
Hier ist es ganz klar, wir stehen absolut hinter Zypern. Es ist ja nur logisch, wir haben die Besetzung Nordzyperns durch die Türkei nie völkerrechtlich anerkannt. Daher stehen wir natürlich auch hinter dem Wunsch der Türkei, Zypern selber über die nationalen und natürlichen Ressourcen zu bestimmen.
Avrupa Birliği'nin bize yönelik attığı bir adımın faydası olmaz. Yani ters teper. Yani bunu da açık söylemek lazım.
Öyle ki Yavuz gemisinin Doğu Akdeniz'e yapmaya başladığı sondaj çalışmalarından ABD, Avrupa Birliği ve Rusya derin endişe duyduklarını açıkladılar.
Je veux ici redire une nouvelle fois mon entière solidarité avec Chypre et mon attachement au respect de sa souveraineté. La Turquie doit cesser ses activités illégales dans la zone économique exclusive de Chypre. L'Union européenne ne fera preuve d'aucune faiblesse sur ce sujet.
Burayla ilgili Fransa'nın söyleyecek hiçbir şeyi yoktur. Ha burada Türkiye konuşur, garantördür. Yunanistan konuşur, garantördür. İngiltere konuşur, garantördür. Ama Fransa, sen konuşamazsın. Senin böyle bir yetkin yok.
ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo bölgeye gelerek İsrail, Mısır, Kıbrıs Rum tarafının liderleriyle tartışarak çıkarlarını ele aldılar.
I look forward to cooperating with each of you in this opportunity in the Eastern Mediterranean. Thank you.
Merkezi Kahire'de bulunan ve 7 ülkenin Mısır, İsrail, Ürdün, Kıbrıs Rum kesimi, Yunanistan ve İtalya'nın oluşturduğu East Med Forumu kuruldu, Türkiye dışlandı. Güney Kıbrıs Rum yönetimi, Mısır ve İsrail keşfedilmiş bu enerji kaynaklarını Avrupa Birliği'ne ulaştıracak denizden geçen bir boru hattı projesini hayata geçirerek Türkiye'yi bypass etmek istemekte. Bu hat Türk karasularından geçmeyecek bir biçimde İsrail, Kıbrıs, Girit, Yunanistan, İtalya arasında inşa edilmek istenmekte. Peki Türkiye'nin S-400 savunma sistemini almasını istemeyen, bölgede güç kazanmasını istemeyen ABD neden bu projenin içinde? ABD 2020 yılına geldiğimizde faaliyete geçirileceği söylenen bu boru hattıyla Rusya'nın Avrupa Birliği'ne olan gaz satışını bitirmek istemekte. Çünkü en büyük rakibi Rusya dış ticaretinin %65'ten fazlasını gaz ve petrol satışlarından sağlıyor.
Avrupa Birliği'ne Kıbrıs'tan ne muhterem efendiler?
Peki Avrupa Birliği neden Türkiye'nin karşısında ve neden Türkiye'ye yaptırım uygulamaktan bahsediyorlar? Avrupa Birliği doğal gaz konusunda Rusya'ya bağımlılığını azaltmak ve diğer alternatifleri kullanmak istemektedir. Bu arada Türkiye'nin yaptığı toplam ihracatta Avrupa Birliği'nin payı %45'in üzerindedir. Yani Avrupa Birliği Türkiye'den mal almayı bıraksa, Türkiye'ye boykot uygulasa, Türkiye'nin yurt dışına satarak kazandığı para yarıya iner. 10 milyon nüfuslu Yunanistan da Avrupa Birliği'nden güç alarak Türkiye'yi tehdit ediyor.
Όποιος παραβιάζει το διεθνές δίκαιο στην περιοχή να γνωρίζει ότι θα έχει συνέπειες.
Yunanistan Başbakanı kendine göre bir şeyler söyleyip duruyor. Ne söylerse söylesin. Bizim orada bir defa haklarımız var. Aynı şekilde bu haklarımızı koruma adına hem arama tarama yapacak olan gemilerimiz hem sondaj gemilerimiz bu faaliyetlerini sürdürecek. Bunun yanında da silahlı kuvvetlerimiz gerekli tedbiri aldı, alıyor ve alacaktır.
Eğer Türkiye'ye yönelik böyle bir kararlar alırsanız faaliyetlerimizi arttıracağız. Buradan da söylüyorum ki orada 3 gemimiz var. 4. gemiyi de inşallah Doğu Akdeniz'e en kısa zamanda göndereceğiz. Türkiye ile böyle yöntemlerle baş edemeyeceklerini anlasınlar.
Tüm bunlar olurken Esad rejiminin yanında yer alan Rusya, Esad rejiminin düşmesi ihtimalini göz önünde bulundurarak 2017 yılında Suriye'nin Tartus limanını 49 yıllığına kendi donanmasını Akdeniz'e getirebilmek için kiraladı. Ve Rus Lukoil firması 9 Ekim 2017'de Mısır'a ait Zohr doğalgaz sahasında %30'luk hisse alımını gerçekleştirdi. Yine Suriye'nin Banyas kentinden Tartus'a kadar uzanan kıyı kesiminde 25 yıllık sondaj hakkı Rus enerji firmalarına verildi. Yani Doğu Akdeniz masasında Rusya da bir bakıma Türkiye'nin karşısında bir koltuk edindi. Ve böylelikle tarihte ilk kez Rusya sıcak denizlerde donanma konuşlandırmış oldu. İngiltere de Kıbrıs'taki askeri üssünün varlığına takviye etmekte. Geçtiğimiz ay ise Rum Savunma Bakanı Savvas Angelidis, Fransa Savunma Bakanı Florence Parly ile Fransa'ya bir deniz üssü verilmesine ilişkin bir anlaşma imzaladılar.
Fransa Cumhurbaşkanı bizim bu aramalardan çekinmemizi istiyor. Sen ne diyorsun ya? Senin orada ne işin var bir defa? Biz buralara kıyıdaşız. Kıyıdaşız. Biz Kıbrıs'ta garantörüz. Yunanistan garantör. İngiltere garantör. Peki sen nesin? Ha, Total şirketi adına sen böyle bir açıklama yapıyorsan o zaman vekaletini göster bir. Demek ki Cumhurbaşkanlığını bırakmış, avukatlığa başlamışsın.
25 Haziran günü gerçekleştirdiği tatbikat kapsamında ABD, İngiltere ve İsrail 5. nesil F-35 uçaklarının gerçekçi mücadele durumlarını Doğu Akdeniz semalarında simüle ederek Türkiye'ye gözdağı verdiler.
Hele hele Amerika'nın Orada ne hakkı var?
Tabii Türkiye de bu duruma tatbikatlarıyla karşılık verdi. 27 Şubat 2019, 13 fırkateyn, 6 korvet, 16 hücum bot, 7 denizaltı, 7 mayın avlama gemisi ve diğer 53 gemiyle Mavi Vatan Tatbikatı. 13 Haziran 2019, Karadeniz, Akdeniz ve Ege Denizi olmak üzere 3 denizde 131 gemi, 57 uçak ve 33 helikopterin katılımıyla Deniz Kurdu Tatbikatı.
Birileri kaşını gözünü oynatırsa biz de bütün fırkateynlerimizle beraber, gerektiğinde uçaklarımızla beraber hemen o gemilerimizin yanında yerimizi alıyoruz ve çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Talimat vermişler, tutuklatacaklarmış o gemilerdeki personeli. Avucunuzu yalarsınız. Neyi tutuklatıyorsun?